Sevgili çocuklar, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bugün bir başka aydınlık yeryüzü.
Bir başka ağaçların, evlerin yüzü.
Bugün çocuklar güzel. Bugün sokaklar güzel.
Elimizden tutan her el
daha sağlam,
daha mavi gökyüzü.
Bayraklar daha yakın. Geçiyor yeryüzünün büyükleri.
Şarkılar tutuyor gökleri.
Egemen bir milletin
coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin
koştuğu bir gündür bu.
Başımızda Atatürk.
Ülkümüz yüce Türklük. Milletimin en büyük
sevdiği bir gündür bu.
Bugünleri gösteren,
23 Nisan'ı veren
Büyük atam diyor ki:
Türk, çalış, övün, güven.
Türk, çalış, övün, güven.
Geleceği örüyor ümitlere. Yaşasın 23 Nisan.